Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir video daha beraberim. Ben Burak. Bugün sizlere Heromice veya Micegirl'de Fly hack'i göstereceğim. Uçacaksınız. Uçarak peyniri alıp uçarak e, fare yuvasına gireceksiniz. Bu hack'i yapmak için gerekli olan programlar, e, zaten bir tane program gerekli. Bu da Cheat Engine altı nokta dört, altı nokta üç veya altı nokta iki. Hepsi olur. Cheat Engine altı nokta dört de olur, Cheat Engine altı nokta iki de olur, Cheat Engine altı nokta üç de olur. Ee, e, Cheat Engine altı nokta dörtte yapacağım ben bu hileyi. Ee, inşallah düzgün bir şekilde gösterebilirim sizlere. Evet, Cheat Engine altı nokta dördü açtım gördüğünüz gibi. Sonra yanıp sönen bir bilgisayar işareti var gördüğünüz gibi. Bu işarete tıklıyorsunuz. Buradan herhangi bir tane Chrome Exe'ye tıklıyorsunuz. Ben ilkinden başlayacağım, olmazsa yukarı doğru gideceğim. Sonra Value Type'ı e, dört bytes'tan Array of Byte'ı alıyorsunuz. Sonra Executable'ı yanındaki Writable'ı Executable gibi e, mavi yapıyorsunuz böyle. Sonra onun altındaki Copy on Write'ı da aynı şekilde mavi yapıyorsunuz. Sonra e, kan, e, şeyin altındaki, videonun altındaki bölümde e, ilk kodu verdim size. Bu ilk kodu giriyorsunuz. Array of Byte'ın olduğu yere. Sonra da First Scan'e basıyorsunuz. E, bu arada göstereyim onu ben. Ne scan? Ha, First Scan'e basıyorsunuz böyle. Sonra da yükleniyor. Biraz bekleyeceğiz o sırada. Ben biraz oynayayım. O iki tane oldu bu arada benden de. Hile yaparken bazen böyle bug'lar olabiliyor. Evet. Evet. E, olmadı. O zaman bir daha o bilgisayar simgesine basıyorsunuz. Bu sefer de onun bir üstündeki Chrome X'e basıyorum. New Scan, sonra da First Scan'a basıyorum tekrar. Ee, evet, yine yükleniyor. O sırada biraz daha oynayalım biz. Hop. Hoppala. Hoppala. Aha, gidiyorum. Öldüm. Evet. Yani bu sefer oldu. Şimdi şuradaki adrese basıyorsunuz. Sonra şuradaki oka tıklıyorsunuz. Kırmızı ok aşağıya gösteren. Sonra bir kere tıkladıktan sonra e, şu adrese, aşağıya aldığınız adrese bir kere enter'a basıyorsunuz.
Sonra şurayı seçip şöyle siliyorsunuz. Sildikten sonra size verdiğim ikinci kod olan, yani ikinci kodu buraya aynı şekilde giriyorsunuz. İkinci kodu girdikten sonra enterlayarak hileyi aktif ediyorsunuz. Şu an hile aktif mesela, bakalım. Gördüğünüz gibi, aa, bir dakika, ben onun olduğunu fark etmemiştim. Ee, burada da ölelim. Ben size göstereyim bunu rahat bir haritada. Evet. Mesela burada gördüğünüz gibi uçuyorum şu an. Evet. Ve hilemiz olmuş durumda. Ee, başka bir odada daha deneyelim isterseniz. Bu oda hilelidir falan dersiniz diye. Room iki. Room ikiye de gidiyoruz şimdi. Room ikide deneyeceğim bir de. Ya da tam Room ikide mi deneyelim? Tamam, Room ikide deneyelim. Ya da bunun bir dakikası var ya. Room dörde falan gidelim. Room dört yolundayız. Heh, tamam. Ee, burada evet, oyundayım şu an. Evet, yine oyundayım. Gördüğünüz gibi uçuyorum. Evet. Gördüğünüz gibi hack dedi adam bize zaten. Zaten hack. Ee, evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.